Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Blok Car Online oynayacağız. Ben önceden bu oyunu çok oynuyordum ama ondan sonra başka bir ondan sonra size tanıtmayı unuttum. Ondan sonra ben de başka bir cihaza yükleyip bundan tanıtacağım. Ama bu cihazdan da kamera bayağı bir kastırıyor. Ama bunda da şöyle bir iyi var. O, e, o ise bunda kameralı video çekebiliyoruz. Ama şöyle direkten keşke şunu hemencik şuradan. Arkadaşlar bu efsane güzel. Benim hesabımda böyle silahlı arabalar vardı. Böyle dokunmayı göster. Dokunmayı göster kullanıyorum çünkü bazı arkadaşlar hangi tuşlara bastığımı görmüyorlar. Ee, neydi? Ee, dokunmayı göstermeyi göremiyorlar. O yüzden de ben de dokunmayı göster ayarlardan ayarladım. Artık siz de nereye bastığımı görebileceksiniz. Öylece daha da zorluk çekmeyeceksiniz diye düşünüyorum ve videomuza geldik. En, en güzel kısmına. Burada bayağı bir kasıyor be kamerayla ve şeyle. Şimdi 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 yüzde yüz oldu, yüzde yüz oldu. Sesleri geliyor şu an. Heh. Arkadaşlar bu oyunda eğitim kaldırıldı diye biliyorum. Loading. Arkadaşlar şimdi burada bize oyunu anlatıyor. Ha, birinci gün yükleme ödülümüz elli jeton. Bayağı bir jeton veriyor. Arkadaşlar aracımız bu ama bu çok dandik bir araç olduğu için, çünkü oyuna başladığımızda bayağı bir kötü araçlarla başlıyorsunuz. Ben bunu şimdi birazcık uçma operatörü e, söyleyemedim. Onu takacağım ve öyle daha da iyi uçacak. Arkadaşlar şimdi hemencik şu kamerayı şöyle taşıyalım. Hemencecik arkadaşlar şundan. Hemencecik hu. Tam da iki, iki senede yetiyor. Bir tane şundan alalım, bir tane şundan alalım. Bu roketten arabamıza taşıyabilecek inşallah. Arkadaşlar bakalım şimdi roket kısmına giriyoruz. Ama baştaki araba böyle çok güzel duruyor bana göre. Bakın şimdi şöyle bir çevirebilirim, siz de görün. Ee, arkadaşlar bu arada videomu izleyenlerin çoğu abone değilmiş. Hadi. Heh. Şimdi arkadaşlar şunu save yapalım.
Arkadaşlar bu oyun sizin bazı YouTuber'larda falan olur böyle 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 cihazlarda çok kasıyor oyun. Hem kamerayı falan kaldıramıyor. Çünkü bu oyun bayağı bir gigabyte falan harcıyor diye biliyorum. Ve arkadaşlar Savet kaydırdık. Bir de pervane alacaktım ama jetonumu boşu boşuna harcamayayım. Jetonumla sniper alırım. Ya da direkten şuradan bir adet küçük silah alırım. Sniper değil de. Bence bence arkadaşlar. Ben buna ne giriş adını vereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir kasayım. Bir de bu serinin, e, serinin devam etmesini istiyorsanız bu sefer pek de doğramış gibi olmayacak. yedi like istiyorum. yedi. Şimdi şunu atlamışım. Araba böyle jet motorlar böyle ağır arabaları kaldırabilecek kadar güçlüymüş. Şu anda onu unuttuğum için oyun bayağı bir kasıyor. Oynamamı istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Bunda da Freecraft yani hani hatırlıyorsunuz uzun oynuyordu. O, o, onun gibi bir modu da var bunun. Modunu da çekerim. Arkadaşlar sakın benim denediğimi denemeyin. Bunu öneririm. Yoksa siz de oyunda kesin yenilirsiniz. Bakın ama beş puan yapıyor. Karşı taraf dört puan. Bakın şurada mavi ve şey kısım var. Ama arkadaşlar tekli mod oluyor. Herkes birbirine karşı oluyor. Sarak tam bir maç kazandım arkadaşlar. Buna bir maç tam o kadar uzun sürüyor ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hemen bakın burada bir maç kazandığınızda şu kademe ilerliyorsunuz. Bye.